Selamün aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandır bıldırcınlarımızdan videolar çekmiyoruz. Bugün biraz video çekelim dedik. Sizlerle de paylaşayım. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Güzel bıldırcınlarımız var. Maşallah hepsi büyüdüler. Yakın zamanda da yumurtlamaya başlarlar. Maşallah maşallah. Şunların güzelliğine. Yapmış olduğumuz bıldırcın kafesini içine dişi ve erkek olaraktan dörder adet ayrı ayrı koyduk. Umarım ki bir hafta 10 gün içerisinde yumurtlamaya başlarlar. Ve yumurtalarından sizlere gönderimler yaparım çekilişlerde. Hepsi çok güzeller. Maşallah maşallah. Gel bakayım oğlum. Şu elimde tutmuş olduğum bir erkek bıldırcın. Akdeniz bıldırcını. Hepsi çok güzeller. Hepsi sağlıklı. Bugüne kadar herhangi bir ölüm yaşamadık. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
Videomuza burada son verirken kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.